Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz dünyanın iç yapısı veya yerin iç yapısı. Tabii coğrafyanın merak edilen konularından bir tanesi arkadaşlar. Şimdi dünyanın iç yapısıyla alakalı e, bilgiler verdikten sonra bunlarla ilgili sorular e, çözüp konuyu pekiştirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi dünyanın iç yapısına baktığımızda yer yuvarlağı, derinlik, yoğunluk ve sıcaklıkları birbirinden farklı çeşitli katmanlardan oluşmuştur. Biz bunları arkadaşlar yer kabuğu, manto ve çekirdek diyoruz. Yerin katmanlarıyla ilgili incelemeler deprem dalgalarından, sıcak su kaynaklarından, lav ve taş analizlerinden yararlanarak yapılmaktadır arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, burası önemli. Yer katmanı ile ilgili inceleme yapacak olursak arkadaşlar deprem dalgalarından biz bunlara sismik dalgalar da diyoruz. Sismik dalgalar. Sıcak su kaynakları, biz bunlara jeotermal kaynaklar da diyoruz. Lav ve taş analizlerinden yararlanmış olacağız arkadaşlar. Yerin katmanlarına baktığımız zaman biz bunları yer kabuğu, manto ve çekirdek olmak üzere arkadaşlar üçe ayırdık. Tabi bunlar da kendi içinde bir takım katmanlara ayrılmaktadır. Yer kabuğu iki katmandan oluşur arkadaşlar. Siyal ve sima katmanlarından oluşur. Manto e, yer kabuğunun altında bulunan katmandır. E, iki katmandan oluşur. Alt ve üst katman olarak arkadaşlar veya manto olarak iki katmandan oluşmuştur. E, çekirdek ise arkadaşlar iki katmandan oluşmuştur. Dış ve iç çekirdek olmak üzere karşımıza çıkmaktadır. Şimdi yer kabuğu ile ilgili kısa bilgi verecek olursak arkadaşlar, yer kabuğu en üst katmandır. Tabi kabuk diyoruz, sert yapıdadır. E, kırılganlık özelliğine sahiptir. Yer kabuğu iki katman oluşur. Siyal ve simadır arkadaşlar. Siyal katmanının ismi silisyum ve alüminyum bileşenlerinden meydana geldiğinden dolayı arkadaşlar siyal ismi verilmiş. Sima ise silisyum ve magnezyum bileşenlerinden meydana geldiğinden dolayı sima ismi verilmiştir. Tabi siyal ve simanın belirgin e, önemli özellikleri vardır arkadaşlar. Siyal katmanın en önemli özelliği siyal tabakası veya katmanı okyanus tabanlarında ince, kara tabanlarında kalındır. Tekrar söyleyelim.
Siyal tabakası okyanus tabanlarında ince, kara tabanlarında kalındır. Sima tabakası bunun tam tersidir arkadaşlar. Sima tabakası okyanus tabanlarında kalın, kara tabanlarında incedir. Tekrar söyleyelim. Sima tabakası okyanus tabanlarında kalın, kara tabanlarında incedir arkadaşlar. Evet, mantoya baktığımız zaman yer kabuğu ile çekirdek arasında bulunuyor arkadaşlar. Tabi yer yuvarlağının hacminin yüzde seksenini oluşturuyor. Mantonun yer kabuğuna yakın kısımları daha akışkan haldedir. Zaten manto sıvı haldedir arkadaşlar. Yoğun bir akıcılığa sahiptir. Buraya astenosfer adı verilir. Manto alt ve üst manto olarak iki bölümden oluşmaktadır. Yaklaşık sıcaklığı arkadaşlar bin dokuz yüz derece civarındadır. Aynı zamanda manto arkadaşlar depremlerin, volkanizmanın, e, dağ oluşum hareketlerinin, kıta oluşum hareketlerinin oluştuğu meydana gelmesinin ana sebebidir arkadaşlar. Tabi biz bunlara iç kuvvetler diyoruz. Yani depremler, volkanizma, dağ oluşumu ve kıta oluşumu arkadaşlar iç kuvvetler oluşturur. Ana sebebi de mantonun sıvı halde bulunmasıdır. Çekirdeğe baktığımız zaman arkadaşlar biz çekirdeğe barisfer diyoruz veya e, ağır kütle veya ağır küre diyoruz arkadaşlar. Tabi e, iki katman oluşuyor, iç ve dış çekirdek olmak üzere. İç çekirdek katı halde ve daha çok arkadaşlar demir ve nikel bulunmakta. Dış çekirdek arkadaşlar sıvı halde bulunmaktadır. Tabi yerin derinliklerine gidildikçe arkadaşlar sıcaklık, şöyle yazalım. Sıcaklık, yoğunluk ve basınç arkadaşlar artar. Nereye doğru? Yerin derinliklerine doğru gidildikçe sıcaklık, yoğunluk ve basınç artar arkadaşlar. Şimdi levha tektoniği diye bir kuram var arkadaşlar. Bu kuramın sahibi de e, Wegener. Peki e, Alfred Wegener ne demiştir arkadaşlar? Şimdi yer kabuğunun hareketlerini açıklamak amacıyla birçok teori ortaya atılmıştır. Bunlardan biri de kıtaların kayması teorisidir. Wegener'e göre kıtalar Pangea adı verilen, bakın bu önemli arkadaşlar, Pangea adı verilen tek bir kıta halindeyken jeolojik süreçte parçalanarak birbirinden ayrılmış ve günümüzdeki durum ortaya çıkmıştır. Yani şunu demek istiyor. Kıtalar ilk oluştuğunda birbiriyle yapışık haldeydi. Zamanla bunlar birbirinden ayrılmışlar ve günümüzdeki durum ortaya çıkmıştır diyor arkadaşlar. İşte biz buna kıtaların e, tektoniği teorisi veya levha tektoniği teorisi diyoruz arkadaşlar.
Evet, yeryüzündeki levhalara bakıyoruz. Avrasya levhası, Pasifik levhası, Avustralya levhası, Kuzey Amerika levhası, Güney Amerika levhası, Afrika levhası, Antarktika levhası, Hindistan, Arabistan levhası, Filipinler, Kokos, Nazca ve Karayip levhası olmak üzere levhalar yer almaktadır arkadaşlar. E şimdi bunlarla ilgili e, sorularımıza bakacağız arkadaşlar. Birinci sorumuza baktığımızda yerin iç yapısı hakkında inceleme yapmak isteyen bir araştırmacının aşağıdaki yöntemlerden hangisini kullanması beklenmez? Şimdi E şıkkından başlayalım arkadaşlar. Volkanik faaliyetler sonucu ortaya çıkan malzeme, biz bunlara lav diyoruz arkadaşlar. Bunların incelenmesi bize yerin iç yapısı hakkında bilgi verir. Sondaj kuyularının açılması yine yer yapısı hakkında bilgiler verir. Deprem dalgaları, biz bunlara sismik demiştik arkadaşlar. Sismik dalgalar veya deprem dalgaları yine yerin yapısı hakkında bilgi verecektir. Yer altından çıkan sıcak sular, biz bunlara jeotermal demiştik arkadaşlar. Yine bunların incelenmesi yerin iç yapısı hakkında bilgi verir. Ama sinoptik gözlem arkadaşlar yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez. Çünkü sinoptik gözlem arkadaşlar meteorolojik olayları veya hava olaylarının gözlemlenmesi olaydır arkadaşlar. Onun için yerin yapısı hakkında bize bilgi vermez. İkinci soruya baktığımızda yeri meydana getiren katlardan hangisinde sıcaklık ve yoğunluk en fazladır diyor. Arkadaşlar yerin derinliklerine inildikçe dedik ki sıcaklık, sıcaklık, yoğunluk ve basınç artmaktadır arkadaşlar. Peki en iç katmanda bulunan arkadaşlar iç çekirdektir. Ya burada da sıcaklık ve yoğunluk en fazladır arkadaşlar. Onun için cevabımız B dedik. Yer yuvarlağının katmanlara ayrılmasında hangileri dikkate alınır? Arkadaşlar sıcaklık alınır, kimyasal bileşim alınır ve yoğunluk da arkadaşlar yer yuvarlağının, yuvarlağının katmanlara ayrılmasında dikkate alınır. Karalar üzerinde ve deniz altında yer kabuğunun yüzeyde, yüzeyinde görülen şekilleri inceleyen, oluşum etken ve süreçlerini açıklayan bilim dalına arkadaşlar jeomorfoloji denir. Jeomorfoloji arkadaşlar yer şekilleri bilimidir.
Bu bilim dalının yer aldığı coğrafyanın ana dalına ise arkadaşlar fiziki coğrafya denilmektedir. Onun için cevabımız C olarak ortaya çıkmaktadır. Evet, yer kabuğunu meydana getiren siyal ve sima tabakalarının bileşiminde bulunan elementler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar şöyle demiştik. Siyal eşittir silisyum artı alüminyum bileşimlerinden oluşmuştur. Sima ise arkadaşlar silisyum artı magnezyum bileşenlerinden oluşmuştur. Şıklara baktığımız zaman arkadaşlar doğru cevabın A şıkkı olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki şekilde yerin içinde meydana gelen sıcaklık değişimi gösterilmiştir. Buna göre manto ile iç çekirdek arasındaki sıcaklık derinlik değişimi grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar yerin derinliklerine inildikçe sıcaklık ne yapacaktır? Artacaktır arkadaşlar. Yani derinlik arttıkça sıcaklık da ne yapacakmış? Artacakmış. Peki nasıl bir orantı var burada? Doğru orantı var arkadaşlar. O zaman şıklara baktığımız zaman doğru orantı grafiği hangisi? A şıkkıdır arkadaşlar. Yerin sıcaklıkları, kalınlıkları ve yoğunlukları farklı iç katmanları arasında hangi katmanlar yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi troposfer atmosferin bir katmandır. Stratosfer yine atmosferin bir katmanıdır arkadaşlar. Yani bunların e, yerin iç katmanlarıyla alakalı, alakası yoktur. Peki barisfer nedir arkadaşlar? Barisfer çekirdek, mantoda zaten arkadaşlar sıvı halde bulunan yer katmanıdır. Onun için cevabımız arkadaşlar iki ve dört olarak karşımıza çıkacaktır. Coğrafya öğretmeni Zeynep Hanım'ın astenosferin özellikleri nelerdir? Yani mantodan bahsetmiş arkadaşlar. Ee, sorusuna öğrencilerden bazıları şu cevapları vermişlerdir. Buna göre astenosferin özellikleriyle ilgili doğru yorumu yapan öğrenci hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi Ceylan demiş ki mantonun yer kabuğuna yakın kısmına astenosfer denir. Doğru. Hocam kalınlığı en fazla olan yer katmanı astenosferdir. Hayır. Kalınlığı en fazla olan arkadaşlar çekirdektir. Devam edelim. Merve ne demiş? Ben de yoğunluğu en fazla olan yer katmanı diyebiliyorum. Hayır. Yoğunluğu en fazla olan katman arkadaşlar yine çekirdektir. Siyal ve sima katmanları arasında yer alır. Hayır arkadaşlar. Ee, yer kabuğu ile çekirdek arasında yer alır arkadaşlar. Yer kabuğu ile çekirdek arasında yer alır. Ya bu da yanlış olduğuna göre doğru cevabı sadece arkadaşlar Ceylan vermiştir. Yukarıda özellikleri verilen yer katmanları aşağıdakilerden hangisi doğru olarak eşleştirilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar kalınlığı elli kilometre civarında, kütle oranı en, en küçük olan katmandır diyor arkadaşlar. E bu yer kabuğundan bahsetmiş. Yani litosferden bahsetmiş arkadaşlar. Kütle oranı en fazla olan katman olmasına rağmen kalınlığı en fazla olan katman değildir. İç kuvvetlerin enerjisi bu katmandan alır. Arkadaşlar burada mantodan bahsetmiş. Yoğunluğu en fazla olandır. En kalın yer katmanıdır. Üst kısmı sıvı, alt kısmı katıdır diyor arkadaşlar. Bu da çekirdekten bahsetmiş. Onun için cevabımız arkadaşlar A şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Yerin merkezini oluşturan çekirdek katmanı iç ve dış çekirdek olarak incelendiğinde aşağıdaki özelliklerden hangisi bakımından ortak olduğu görülür? Arkadaşlar dış çekirdek sıvı, iç çekirdek katıdır. Yani akışkanlıkları farklıdır arkadaşlar. Dış çekirdeğin yoğunluğu iç çekirdeğin yoğunluğundan azdır. O zaman farklıdır arkadaşlar. Arkadaşlar sıcaklık olarak baktığımız zaman iç çekirdek dış çekirdekten daha sıcaktır. O zaman farklı oldu. Arkadaşlar kimyasal bileşimlerine baktığımız zaman dış çekirdeğin sıvı olduğunu, iç çekirdeğin ise arkadaşlar nikel ve demirden oluştuğunu gözlemliyoruz. Ama ikisinde de arkadaşlar kristalleşme görülür. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangisinde sima tabakasının kalınlığı en fazla ve en azdır? Arkadaşlar şimdi ilk önce simayı söyleyelim. Sima silisyum artı magnezyumdan oluşmuştu. Ee, yer kabuğunun bir katmanıydı arkadaşlar. Şimdi simanın şöyle bir özelliği vardı. Sima tabakası okyanus tabanlarında kalın, kara tabanlarında incedir arkadaşlar. E şimdi buna göre sorumuzu çözmüş olacağız. Şimdi kalınlığının en fazla olabilmesi için okyanus tabanı olması lazım. O zaman okyanus tabanı olan yer neresidir? üçtür arkadaşlar. Peki kalınlığın e, en ince olabilmesi için arkadaşlar kara olması lazım. O da dörttür. Çünkü burada Himalaya dağları vardır arkadaşlar. Onun için cevabımız Ceyhan.
Aşağıdaki şekilde yerin katmanları ve bu katmanlara ait yoğunluk ve sıcaklık değerleri gösterilmiştir. Bu şekildeki bilgilere göre aşağıdaki verilenlerden hangisinin söylenmesi yanlıştır diyor. Katmanların yoğunluğu derinlik arttıkça artmaktadır. Doğru. Katman yoğunluğu arttıkça sıcaklık artmaktadır. Doğru. Yoğunluğu en az olan katmanın kalınlığı en azdır. Şekilde, e, yer kabuğundan bahsediyor arkadaşlar. Doğru. Yoğunluğun en fazla olduğu katmanın sıcaklığı en az değil, en fazladır olacak arkadaşlar. Onun için cevabımız D. Dünya yer kabuğu, manto ve çekirdek katmanlarından oluşur. Bu katmanlar sıcaklık ve yoğunluk bakımından farklılık gösterir. Bu katmanların sıcaklık ve yoğunluklarıyla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Sıcaklığı en fazla olan katman çekirdektir. Doğru. Çekirdeğin yoğunluğu mantodan fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Yer kabuğunun hem yoğunluğu hem sıcaklığı mantodan azdır. Bu da doğru. Onun için cevabımız arkadaşlar E'dir. Litosfer veya taş küre olarak da adlandırılan yer kabuğuyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Yoğunluğu ve kalınlığı en az, en az olan katmandır. Doğrudur arkadaşlar. Kıtasal ve okyanusal kabuk olmak üzere iki kısımdan oluşur. Doğrudur. Mantonun üst kısmı üzerinde yüzer halde bulunmaktadır. Doğru. Hatta biz buna levha tektoniği demiştik arkadaşlar. Farklı özellikteki kayaçlardan meydana gelmiştir. Doğru. Bileşiminde daha çok demir ve nikel bulunmaktadır diyor. Hayır, demir ve nikelin bulunduğu katman arkadaşlar çekirdektir. Onun için cevabımız E'dir. Yer yuvarlağı değişik maddelerden ve farklı özellikler gösteren katmanların bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Yerin katmanları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Kıtasal kabuk okyanusal kabuktan daha ince ve yoğunluğu daha fazladır. Yanlış. Okyanus tabanlarında magmadan gelen malzemenin katılaşması ile okyanusal kabuk oluşur. Doğru olabilir arkadaşlar. Bir dursun. İç kuvvetler enerjisini kıtasal kabuktan alır. Hayır, mantodan alır arkadaşlar. Dış çekirdek yer yuvarlağı hacminin yüzde seksenini kaplamaktadır. Hayır, yüzde seksenini kaplayan katman arkadaşlar mantodur. Mantonun sıcaklığı iç çekirdekteki sıcaklıktan daha fazla değil, daha azdır arkadaşlar. Onun için cevabımız Bursa olarak karşımıza çıkmaktadır.
Yukarıdaki katmanların yoğunluğu en fazla olandan en az olana doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım, yoğunluğu en fazla olan çekirdektir. Daha sonra arkadaşlar mantodur. Daha sonra da yer kabuğudur. Yani cevabımız iki, üç, bir olacak arkadaşlar. Denizde. Aşağıdaki şekilde yerin katmanları gösterilmiştir. Hamurumsu eriyik maddelerden meydana gelen magma yukarıda numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinde yer alır diyor. Arkadaşlar şurası zaten yer kabuğu. Burası manto arkadaşlar. Burası da nedir? Çekirdektir arkadaşlar. Peki baktığımız zaman hangisine yer almış oldu manto? üçte arkadaşlar. Devam edelim. Evet, yer yuvarlağının yukarıdaki özellikleri verilen katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Asıl maddesini demir ve nikel oluşturmaktadır ve sıvı halde bulunur diyor. Yoğunluğu on gram bölü santi, e, santimetre küp, sıcaklığı dört bin beş yüz derece civarındadır diyor. Yer yuvarlağının iki bin sekiz yüz ve beş bin yüz yirmi kilometre arasında yer alır diyor arkadaşlar. Şimdi bu katman hangisidir? Baktığımız zaman arkadaşlar dış çekirdekten bahsetmiş arkadaşlar, değil mi? Bakın demir ve nikelden e, oluştuğunu söylemiş. Sıvı halde bulunur diyor arkadaşlar. Dış çekirdek zaten sıvı halde bulunur. Arkadaşlar konumuz bu kadar. E, lütfen e, bu videoyu tekrar izleyin arkadaşlar. Soruları da kendi başınıza çözmeye çalışın. Konu daha iyi pekişmiş olacaktır. E, başarılar dilerim.